Meraklı. Yeme! Kartonu yiyor. <laughs> Yemesene.
Sanki aç bıraktık hayvanı.
Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi X10+ Plus robot süpürgemi tanıtacağım. Önce kutu açılımı yapacağız. Sonra da bir incelemesini yaparız. Ben de tam bilmiyorum açıkçası. Sen aç, ben de çekeyim. Robotumuz şurada.
Bayağı büyük ya.
Büyük, evet.
Bu ne be?
Bu da burada oynuyor.
O da içinden çıktı.
Evet.
Robotla beraber geliyor.
Promosyon. <laughs> O dolu herhalde.
Evet.
Ona birazdan bakarız. Bu da istasyonumuz. Bir de içinden böyle bir kutu çıktı. Şimdi bunu açıyoruz. Başka da bir şey çıkmadı bu arada. Bayağı kalın bir kitapçık çıktı.
Bütün dillerde galiba. Bakarız. Yiyor bizimki.
Yeme anneciğim. Fırçası çıktı bu şekilde. Bunları <laughs> takacağız. Simba bir rahat bırakmıyor ki.
Torbası çıktı galiba.
Hı. Bu yedek mi yoksa bir tane mi çıkıyor, onu birazdan göstereceğiz. Belki içinde şurada takılı olabilir. Ona bakacağız.
Bu da kablosu.
Şöyle iki tane mopu çıkıyor. Ya dursana. <laughs> Her şeyi yiyor. İki tane mopu çıktı. Bunları birazdan anlatacağım zaten.
Temizlemeyle alakalı bir şey olabilir belki.
Evet. Bu da robota takılan saçları ve kılları temizlemek için kullanılan bir aparat.
Bu da kablomuz.
Şöyle göstersene Sercan'cığım.
Aa, bilgisayar kablosuyla aynı.
Şuraya şöyle göstersene.
<laughs>
Hı. Bu şekilde bir kablosu çıktı. Başka da bir şey çıkmadı mı?
Yok.
Hı. Şimdi robotun, yani istasyon içindekileri gösterelim bir de. Ben de ilk kez açacağım. Evet. Burada bir tane daha torba var. Bu torba 60 gün gidiyormuş. Bir tane de yedek yollamışlar şu şekilde. Yani 4 aylık bir toz torbası var kutuda. İstasyonun üstünde de su haznesi var. Şu şekilde. Bu temiz su haznesi 2,5 litre.
Bu da kirli su haznesi. Bu da 2,5 litre. Şurada düğmelerimiz mevcut. Çocuk kilidi falan da varmış bu arada. Aynı zamanda telefondan da kontrol edebiliyorsunuz. Zaten ben de telefondan kontrol ederim büyük ihtimalle.
ASMR.
Hemen Simba'nın tüyü gelmiş. Robot alma sebebim. Şurada fırçası var. İşte buraya saçlar falan takılıyor sanırım. Bunu böyle temizliyoruz.
Çok basit çıkıyormuş. Böyle.
Evet. Aynı gırgır mantığı bu arada.
Nasıl takılıyor?
Gırgırın çubuğuna benziyor.
<laughs> Şuraya dur bir dakika.
Şurada da sanırım kendi toz haznesi var. Burada deneme var.
Filtreli bir toz haznesi var.
Aynen, bunu gidip işte istasyonda boşaltıyor. Bunu siz elle de boşaltabilirsiniz. Bu şekilde. Şimdi ürünü kurduk. Başka bir yerde yerim olmadığı için, yani priz olmadığı için daha doğrusu başka yere kuramadım. Salona kurmak zorunda kaldım uzatma olduğu için. Bu şekilde masayı falan çektik ve böyle bir yer hazırladık robota. Ürün 4000 Pascal emiş gücüne sahip. X20 Plus modelinde de 6000 Pascal emiş gücüne sahip. Ben önce onu istiyordum aslında. Daha fazla emiş gücüne sahip. <laughs> Arkadan Simba bütün kutuyu dağıttı şu an gerçekten. Hiçbir şey anlattırmıyor bana. Neredesin? Bakın kaybolmuş derinlerde. Anneciğim çıksana, bir şey anlatıyorum burada. Her neyse devam edeyim ben. Dediğim gibi ben daha öncesinde X20 Plus modelini istiyordum. Daha fazla emiş gücüne sahip diye. Ama bu 4000, 5000, 6000 Pascal emiş güçleri sadece turbo modunda geçerliymiş. Dolayısıyla günlük standart modunda çalıştıracağım için çok da önemsemedim açıkçası. Bir de X20 Plus modeline su haznesi 4 litre olduğu için tabii ki de istasyon daha büyük olacaktı ve daha kaba duracaktı. Bu bile zaten şu anda çok büyük duruyor. O yüzden de iyi ki de bunu almışım diyorum. Bunun su haznesi 2,5 litre. X20 Plus'ın da 4 litre ve X20 Plus bir üst model diye daha fazla özelliğe sahip diye düşünebilirsiniz. Ancak onda mesela halı tanıma özelliği yokmuş. X10 Plus'ta var. Bu halı tanıma özelliği de ne işe yarıyor? Halının üstüne çıktığı zaman emiş gücünü arttırıyor otomatik. Halıdan indiği zaman emiş gücünü düşürüyor. Yani normale düşürüyor. Ve halının üstüne çıktığı zaman moplarını kaldırma özelliği var. Yani hem süpürme hem vida aynı anda yapabiliyorsunuz. Halı tanıma özelliği sayesinde halının üstüne çıktığı zaman moplarını otomatikman yukarı kaldırıyor.
Halıdan aşağı indiği zaman da moplarını geri aşağı indiriyor. Tabii ki kalın halılarınız varsa, pofuduk halılarınız varsa bu moplarını kaldırması yeterli olmayabilir. Dolayısıyla siz moplarını çıkardıktan sonra sadece evi süpürtebilirsiniz diye düşünüyorum. Ayrıca dediğim gibi şurada su hazneleri var. Hem kirli hem temiz. Bunlara eğer içme suyu koyarsanız cihazın ömrü daha uzun oluyormuş. Bu ne kadar doğru bilmiyorum ama ben izlediğim videolardan öğrendiğim kadarıyla, yani sorup soruşturdum ve çeşme suyu kullanıldığı zaman ilerleyen zamanlarda bu su çektiği boruları kireçten ötürü tıkayabilirmiş diye söylediler. Bir de su haznesi hakkında söylemem gereken bir şey daha var. İçine su koyduğunuz zaman yüzey temizleyici veya herhangi bir deterjan kullanamıyorsunuz. Bu cihaza zarar veriyormuş, köpürüyormuş falan. Bozuluyormuş yani cihaz. Robotlara özel deterjanlar var. Onlardan satın alabilirsiniz ya da sade suyla temizletebilirsiniz. Artık size kalmış orası. Ama herhangi bir deterjan koymayın yani. Bir de son olarak şurada bir kamera mevcut. Yapay zeka özellikli bir kamerası varmış. Bunu siz uygulamadan hani izleyebileceğiniz bir kamera değil. Sadece ortamdaki nesneleri görüp etrafından dolaşmak için bir kamera koymuşlar. Bu da iyi olmuş çünkü eski model süpürgelerde ortada bir terlik varsa onu ittire ittire temizlik yapıyormuş. Ama bu robotta terliğin etrafından dolaşarak temizlik yapıyormuş. Yani kamera sayesinde o terliği orada gördüğü için zorlamadan etrafından dolaşarak gidiyormuş. Bu şekilde. Şimdi hemen ürünümü telefonla eşleştireyim. Birazdan görüşürüz. Şimdi evi haritalandırıyorum. Bakalım kaç dakika sürecek. Bu arada cihaz ilk geldiği zaman İngilizce konuşuyor. Onu uygulamadan Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Ben de şu anda çevirdim. Ancak telefonla çekim yaptığım için gösteremedim nasıl çevirdiğimi. Onu internetten bakabilirsiniz. Ben de oradan bakmıştım zaten. Şarjı bitmiş, o yüzden haritalandıramadık. Birazdan onu deneriz artık. Ben de hazır uygulamaya bakmışken sizlere de birkaç bir şey söyleyeyim. Dediğim gibi gösteremiyorum ama söyleyeyim en azından. Düşük mod, yani sessiz mod var, standart mod var, bir de turbo modu var dediğim gibi. Bu modlardan istediğinizi seçip evi süpürtebiliyorsunuz. Bir de sadece süpürme var, sadece vilada var, bir de ikisi bir arada var. Aynı zamanda mopların ıslaklık seviyesini seçebiliyorsunuz. Az, orta veya çok ıslak şekilde 3 farklı seçeneği var. Ve mopların kaç dakikada bir yıkanacağını falan da seçebiliyorsunuz. Bu şekilde özellikler var uygulamasında. Şimdi şarj olsun, evi haritalandıralım. Daha sonrasında da bir deneme yaparız artık. Simba'ya bakın.
Şu eşiklerden geçebilecek mi onu merak ediyorum doğrusu. Onu da göstereyim sizlere. 2 santim geçiyormuş ama. Geçti. İyi, bu bizim için bir sorundu.
Ya benim kabloma zarar verirse?
Bakalım. Dur bakalım. Yok ya. Bu şekilde çıkıyor. Simba da gerçekten korkmadı. Peşinden gidip duruyor. Azıcık korktu ama. Evi ortalama 5 dakika gibi bir sürede haritalandırdı. Yani gerçekten bayağı kısa sürdü. Bazı robotlarda insanlar çok uğraşıyormuş ama bunda basit oldu. Şimdi bir 2-3 saattir şarj oluyor ve şimdi evi süpürteceğim. Silme işlemini de deneyimleyelim. Hatta sadece salonu deneyelim bence. Tüm evle uğraşmasın şu anda. Zaten saat de geç oldu. Bilmiyorum ses gider mi gitmez mi. Ama normal süpürge gibi ses gideceğini sanmıyorum. Çünkü sessiz çalışıyor. Bu arada moplarını ıslatmadı. Ama kaldırdım moplarını, şu anda emin değilim. Ama şu an paspaslama işlemi yapmıyor. Kuru yani. Şöyle göstereyim. Bu arada sadece paspas yapmak istiyorsanız halıları atla seçeneği var. Yani halıların üstüne hiç çıkmadan sadece paspas yapıyor kenarlardan. Ama eğer hem paspas hem süpürme seçerseniz moplarını halıya geldiği zaman kaldırıyor. Ancak şu anda moplarını ıslatmadan süpürmeye başladı. Bakalım ne yapacak. Bu da meraklı bir şekilde izliyor. <laughs> Ama ilginç bir şekilde korkmadı yani, şaşırdım. Normalde normal süpürgeden çok korkuyor. Bunun peşinden koşuyordu. <laughs> Bakın halıdan indi ve mopları dönmeye başladı. Ama ben su çektiğini hiç duymadım. Ya çok sessiz yaptı ya da su çekmedi, bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum, ilk kez deniyorum ben de. Koltuğun altına girdi. Bakın koltuğun altına giriyor ama benim bazamın altına giremedi. Ona da bir çözüm bulmaya çalışacağım. Şurada baskül var. Bakın şimdi deneme amaçlı paspas petlerini temizlemeye gönderdim. Bakalım ne yapacak. Çünkü sanki su çekmedi gibi geldi bana. Bir de benim şu alanda çok takılma yaşıyor. Ona da bir çözüm bulmam lazım. Masayı biraz daha çekebilirim belki.
Paspas bezi temizlenmeye başlanıyor.
Bence bunu ilk kez yaptı çünkü daha önce böyle bir şey yapmamıştı. Bakın şu an ıslatıyor. Şimdi son olarak da bir de toz boşaltma sesini göstereyim size. Sonra da videoyu kapatalım. Ben de daha robotun dilini zaten zamanla çözerim diye düşünüyorum. Şu an anlam veremediğim birkaç nokta var. Bu paspasla ilgili.
Şarj ediliyor.
Evet, toz alma sesi de bu şekildeydi.
Paspas bezi temizlenmeye başlanıyor.
Şimdi paspasını temizliyor. Sonra da kurutacak. Ya ben daha böyle bir tüm evi temizlemedim ama deneme amaçlı yapıyorum şu anda bunları. Hem de size göstereyim diye. Şimdi tekrardan paspas pedini yıkayacak. Sonra kurutma işlemine geçecek. 2 saat boyunca sürüyormuş dediğim gibi. Bu şekilde. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok sanırım. Bu paspas olaylarını birazcık araştırmam gerekiyor sanırım ya da deneyimlemem gerekiyor. Onu daha sonrasında eğer sorusu olan varsa yorumlarda cevaplarım öğrendikten sonra. Bu şekilde o zaman videomu beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.